Üç şeyi Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Fakat bu zamanda yağmurun yağacağı önceden rasathanelerde tespit ediliyor. Ana karnında çocuğun erkek veya kız olduğu da biliniyor, diyor. Bu hususu da arz etmiştim, çokları da arz etmişler. Duymayanlar vardır diye kısaca arz edeyim. Bu Lokman Sure-i Celilesinin ahirindeki bir tek ayet içinde anlatılan mugayyebat-ı hamse. Üç demiş ama herhalde o soru, beş şey. Mugayyebat-ı hamse diyoruz, bilinmeyen beş şey. İnna Allaha indehu ilmus sa'a ve yunezzilul gayth ve ya'lemu ma fil erham ve ma tedri nefsun maza teksibu gada ve ma tedri nefsun bi eyyi ardin temut. Sadakallahul azim. Beş şey onu Allah bilir, Allah'tan başka kimse bilmez. Burada kardeşimizin sorduğu sadece barometrelerle yağmurun tespit edilmesi, ikincisi röntgen şualarıyla anne karnında ceninin tespit edilmesi. Vakıa rasathanelerde meteoroloji elindeki aletleriyle öteden beri, belki yarım asır oldu, barometrelerle havadaki duruma göre yağmurun yağacağı mevzuunda bir kısım fikirler beyan ediyorlar ama bunlar kat'i değildir. Takriben, tahminen yağmur yağar sözüyle anlatıyorlar. Biz de bunları dikkatle takip ettiğimiz zaman bazen çıktığına, bazen de çıkmadığına şahit oluyoruz. Binaenaleyh evvela şunu kabul ve teslim edelim ki, meteorolojinin bu mevzuda tahmini meteoroloji raporlarının katiyen %100 çıktığına kimse şahit olmamıştır. İşte bu meselenin %100 olmasını Allah bilir Celle Celaluhu. Bir. İkincisi, yağmurun ne zaman yağacağını kimse bilmez. Yağmurun yağacağını kimse bilmez derken, yağmurun mukaddimeleri yokken kimse bilmez. Yani belli hava basınçları meydana gelmemişse, belli hava akımları teşekkül etmemişse kimse bilemez bunu. Belli hava basınçları meydana gelmişse, tecrübelerimizle şu ana kadar yağmur yağdırıcı keyfiyet ve yağmur yağdırıcı esbab bir araya gelmiştir. Tahminen yağmur yağar diyebiliriz. Bunun için ne barometreye ne de meteorolojiye belki hiç lüzum yoktur. Kadimden bu yana bazı dağların başında teraküm eden bulutlarla yağmur yağacak diye hükmeden ahali vardır, halk vardır.
Hatta rahmetlik benim çok kalbi kadar gözü, gözü kadar kafası açık bir komutanım vardı. Size bir iki defa vesileyle o rahmetliyi nakletmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı anılınca 24 saat ağlardı. O kadar aşık bir insandı. O kadar aşık. Son vefat hastalığında hastanede kendisini ziyaret etmiştim. Yine hıçkıra hıçkıra ağladı. Ben bu sene hacca gidecektim emekli olup. Nasip olmadı. Bir Kadir gecesi hastalandı. Ertesi Kadir gecesi bekardı, evinde yalnız vefat etti. Ben şehittim. O kadar aşık bir insanım. Bir teğmen yakayı ona kaptırdı mı namaz kılmadan kurtulamaz, imkan yok. Kültürüyle böyle hamur gibi yoğururdu onu, ezerdi. Öyle bir insandı. Bana kendi müşahedesi bir hadise nakletti. Amerikalılar gelmişler, bir işte çalışıyorlar. Bizde bir müessese kurmak üzere çalışıyorlar. Ellerinde bütün alatü edevatları var. Bulutların harekatını tespit, yağmuru tespit vesaire hepsi var. Bir aralık bizim çobanlardan, af buyurun, keçi güden bir çoban yanından geçiyor. Süratle keçileri sürüyor. Diyorlar niçin böyle süratle gidiyorsun? Herhalde tercüman vasıtasıyla diyor yağmur geliyor, ondan endişe ediyorum. Bakıyorlar alatü edevatlarına göre, sabahki tahkiklerine göre o gün yağmur yağması düşünülemez. Gülüyorlar tabi. Hakikaten bir iki saat sonra da şakır şakır bir yağmur yağıyor. Derenin dibinde onu bir yerde tahassün etmiş, kendileri de sırılsıklam ıslanmış buluyorlar. Nereden anladın diyor yağmuru. Çobana diyorlar, diyor ki yağmur geleceği zaman keçiler kuyruklarını ya sağa ya sola yapacaklarının arasına bükerler. Ben ondan anlar kaçarım. Amerikalı elindeki aleti yere vuruyor, ulan diyor keçinin kuyruğu kadar dahi haysiyetin yokmuş senin. Caminin içinde ciddi bir meseleyi cevaplandırırken işi bu mecraya irca etmeyi ben şahsen düşünmezdim. Şimdi bu nedir esasen? Bu alatü edevatla yağmurun yağacağını bilme, mukaddematı yağmur teşekkül edince bilme oluyor. Halbuki ortada hava basıncı, çeşitli hava akımları, rüzgarlar vesaire olmadığı zaman yağmuru ne meteoroloji biliyor, ne rasathaneler biliyor, ne de barometreler ölçüyor. Yoku ölçmüyor bu aletler. Bunlar var üzerinde hükümler kesip biçiyorlar. İşte Allah'ın Kur'an'da buyurduğu şey, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma'amun bi'emtara min am. Hiçbir sene diğer seneden fazla yağmurlu olamaz. Her sene yeryüzüne aynı yağmur düşer.
Ama nereye düşer belli değil. İşte bu yağmur belli değildir. Bu Allah'ın rahmetidir. Allah nereye sevk ederse oraya gider. Sevk ettiği zaman evvela mukaddimatı gider, mukaddimatından meteoroloji istasyonları tespit eder, yağmur gelecek derler. Fakat mukaddimatı yokken hiçbir şey bilemezler. Öyleyse mukaddimat, hava nemliliği gibi vesaire gibi şeyler zuhur etmeden Allah'tan başka yağmurun yağacağını kimse bilemez. Bir büyük bu hususu ifade ederken, yağmur yağmadan 24 saat evvel ben dizlerinde bir sızı hissediyorum. Havanın umumi durumundan. Meteoroloji gibi onun da dizleri çalışıyor. Bu gayb aleminden şehadet alemine intikal eden yağmurun mukaddimatını bilmek demektir. Daha gaybi iken bunu kimse bilemez. Bu bunun cevabı. Anne karnında ceninin bilinmesi ve ya'lemu ma fil erham. Allah rahimlerde yani embriyolojik safhada ceninin çeşitli merhaleleri geçirişini, çeşitli fazları geçirişini Allah bilir yalnız, beşer bilemez bunu. Şimdi bu meseleyi ele alırken evvela tefsirlerde, Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zaman tasrih edilmemiştir. Erkekliğini, dişiliğini bilemez diye bir tasrih yoktur. Vakıa daha sperm halindeyken veya yumurta halindeyken bunun erkekliğini ve dişiliğini kimse bilemez. Bunu kimse bilemez. Ancak orada cenin teşekkül etmeye başladı, uzuvlar teşekkül ettiği zaman belki bunu anlarlar. Vaka, telkih ve telakkuh meselesinde spermin durumuna göre belki bir hüküm verebilirler. Ama dışta o işin cereyanını tespit etmek lazımdır. Görecekler. Kur'an-ı Kerim diyor ki anne karnında bu iş cereyan ederken kimse bilemez bunu. Buyursun bilsinler bunu. Bir hüveyne gitti, bir yumurtayı bombardıman etti. Ondan sonra orada cenin meşimende gelişmeye başladı. Nasıl bilecek bunu? Bunu bilmesi mümkün değil. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim sadece mesele erkek ve dişiliğine bağlamamış, hasretmemiş. Kimse bilemez onun ne olacağını. Suretini bilemediği gibi siretini de bilemez. Şekli ve şemaili mevzunda kimse bir şey söyleyemez. Evvela şekli mevzunda bir şey söyleyemez. Zira o cenin babasına benzeyebilir, anasına benzeyebilir, dayısına benzeyebilir, amcasına benzeyebilir, dedesine benzeyebilir. İşte bunu kimse bilemez, Allah bilir Celle Celaluhu. Efendimiz Allah'ın bildirmesiyle bildiği şeyler vardır, sahabeye söylemiştir bu mevzuda. İki, siretini kimse bilemez bunun. Şakî mi olacak, sait mi olacak? Rahimde cenin teşekkül etmeye başladığı an sahih hadiste melek oturur oraya. Allah'ım mudga, Allah'ım alaka, Allah'ım mudga, Allah'ım izamdır.
Belli safhaları o adeti orada alkışlayıcı ve bildirici mahiyette takip eder. Sonra Cenab-ı Hak şaki mi, sait mi, şaki mi, sait mi bunu kimse bilemez.
Diye yazdırır.
Bomba mı patlatacak, camiye mi gelecek bunu kimse bilemez. Manevi kâmeti ne olacak bunu kimse bilemez. Çocuk erkeklik veya dişilik şekliyle anne karnında teşekkül ettikten sonra o gaybi bir şey değil ki, o şehadet alemine ait bir şeydir ve daldır.
Dışa uzanmış bir dil.
Avamca ifadesiyle onu gözü kör de bilir. Kur'an-ı Kerim Allah onu bilir derken mefhumu muhalifiyle işte Allah'tan başkası bunları bilemez derken onun maksadını çok iyi ve çok şumullu, kendi şumulu için de anlamak lazımdır. Vaka bu husus üzerinde daha evvel durduğum için geçiyorum.